Birlik ve beraberlik içinde sorunlarımızı açarak, aşarak gelişmiş, adil, saygın ve çevreci bir Türkiye inşa etmemizi sağlayacak kurumlar arasında özelliğe, özellikle laikliğe ve demokrasiye vurgu yapmak istiyorum. Demokrasi ve laiklik farklılıklarımızın bizi bölen, ayıran fay hatlarına dönüşmemek, dönüşmek yerine kültürel ve düşünsel iklimimizi besleyen, bilimde, sanatta ve teknolojide ileri gitmemizi mümkün kılan ve zenginlikler haline gelmesini sağlayan bir unsurdur. Türkiye'nin de modernleşme sürecinde laiklik adeta ülkenin ve demokrasinin çimentosu olmuştur. Yüz yıl önce Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk ve arkadaşlarının modern dünyanın üyesi olmak doğrultusunda atmış oldukları geri dönülemez kararlı adımda en önemli ilke laikliktir.
Cumhuriyet rejiminin harcını oluşturan, bugün de demokratik bir rejimin ve barış içinde bir toplumsal yaşamın olmazsa olmaz koşulu sayılması gereken ilke laiklik idi. Laiklik, din ve vicdan özgürlüğünün güvencesidir. Laiklik ilkesini özümsememiş bir toplumda eşit vatandaşlık kavramının ve bilincinin yerleşmesi çok zordur.
Geçtiğimiz günlerde bir de tüsiad bir rapor hazırladı ve bunu kamuoyuna açıkladı. Sanki ülkemizde demokrasiyle, laiklikle ilgili bir tartışma, bir gündem, bir sorun varmış gibi, sanki ülkenin gündeminde laiklik, demokrasi varmış gibi bu konular etrafında, bu kavramlar etrafında bir takım değerlendirmelerde bulundular. Aslında ne dedikleri de çok anlaşılmıyor. Demokrasi, laiklik etrafında bir şeyler gevelemişler. Bu şunu gösteriyor ki TÜSİAD'da vesayet özlemi içerisinde ve bu vesayet özlemiyle oturmuşlar ve bir rapor kaleme almışlar. Belli ki birileri yine suyu bulandırmaya çalışıyorlar. Belli ki yine birileri bulanık suda balık avlamaya çalışıyorlar. Yine birileri toplumumuzun huzurunu dinamitlemeye çalışıyorlar.